Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. İki tane kral tacı kazıyacağız. Bu iki kartlı ikramiye arayacağız. Bakalım bin lirayı geçebilecek miyiz? Veya sıfır mı? Evet, bu sıra boş. Ve bu sıra boş. Üç tane hazine çıktı sıralı. Evet, burada da hazine. Bol hazineli bir birinci sıra. Evet, bunlar boş. İkinci sıra iki kasa. Ama sadece iki tane. Evet, bu sırada boş. Üç kasa var. Burada da üç kasa. Burada da çok bol kasalı. Evet, iki hazine. Sadece iki tane. Evet, dört tane bulduğumuz yok. İlk kartımız boş çıktı. Bir de böyle kazıyalım dedik. Yine tutturamadık. Dördü de ayrı çıktı. Yukarıdan aşağıda boş. Bu sırada boş. Sıralı devam eden de yok. Evet, boş arkadaşlar bu birinci oyun. Üç gümüş, üç yüzük. İkinci oyunda ilk sıra boş. İkinci sıra da boş. Yukarıdan aşağı boş. Sadece şu sıra tutarsa bu sırada boş. Evet, bu sırada boş. Üç tane gümüş varmış son sırada. İki tane kral tacı arkadaşlar. Boş çıktı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.